Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. beşinci sınıf matematik ara tatil ödevinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. doksan birinci soruda kalmıştık. Haydi başlayalım. Aşağıda verilen kesirlerden hangisi yarımdan büyüktür diyor. Bakalım şıklara. dört bölü dokuz yarımdan küçüktür arkadaşlar. Çünkü dört dokuzun yarısından küçük. beş, iki bölü beş küçük. bir bölü iki tam yarım. altı bölü on bir yarımdan daha büyüktür. Çünkü on birin yarısı nedir arkadaşlar? beş buçuktur. altı beş buçuktan daha büyük olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. doksan iki. Ayça bir kağıdı on iki eş parçaya, Can ise otuz eş kareye bölmüştür diyor. Can kaç kareyi boyarsa iki kesir birbirine denk olur diyor. Ayça'nın kağıda bakalım. iki bölü on iki nedir? bir bölü altıya eşittir. Şimdi Can'ın kağıdında kaç tane kare var? otuz tane bölü otuz. Bakın burada denk olması için kesir genişlemiş. altı kaç katına çıkmış? beş katına. O zaman bir de beş katına çıkması gerekiyor. Burası ne olacak? beş. Demek ki beş tane bu parçadan boyarsa birbirine denk olmuş olur. Cevabımız B beş olacak. Aşağıdakilerden hangisi bütüne daha yakındır diyor. doksan üç. Bakalım. Bakın beş bölü altının bütüne uzaklığı bir bölü altıdır. Ee, burası bir bölü yedi, bir bölü sekiz, bir bölü dokuz. Bakın bu kesirlerin, birim kesirlerin içerisinde en büyük hangisi? En büyük bir bölü altı. Dolayısıyla en uzak olan beş bölü altıdır. Çünkü en fazla bütün olması için gerekli olan bir bölü altıdır. Yani bir bölü altı diğer kesirlere göre daha büyük olduğu için bu beş bölü altı bütüne daha uzaktır diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Hangisi yanlıştır diyor doksan dörtte. bir bölü üç iki bölü üçten küçüktür. Doğru. bir bölü sekiz üç bölü sekizden doğru. Paydaları eşit olduğunda payı küçük olan daha küçük oluyor. üç bölü dört bir bölü dörtten küçük değildir arkadaşlar. Daha büyüktür. Cevabımız C olmuş olacak. iki bölü beşi altmış olan sayı kaçtır? Bakın ne demek iki bölü beş? Bir bütünü beşe bölüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. İki parçası neymiş? altmış. Bakın şu iki parça altmış. iki parça altmış ise altmışı ikiye bölersek bir parçası ne olur? otuz olur. Bize tamamını soruyor. Tamamı beş parça olduğu için otuz çarpı beş ne olacak? yüz elli. Tamamı yüz elli olmuş olacak. Cevabımız C şıkkı yüz elli. doksan altıya bakalım. doksan altıda birinci kesrimiz nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir bölü altı. İkinci kesrimiz üç bölü altı. İkisini topladığımızda ne yapıyor? dört bölü altı yapıyor. Cevabımız o zaman ne olacak? bir bölü altı artı üç bölü altı eşittir dört bölü altı. Cevabımız Denizli olacak. doksan yediye bakalım. Eş parçalardan oluşturulmuş şekilde taralı bölgeyi temsil eden kesir diyor. Kaç tane parça var? bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, otuz iki, otuz iki oluyor değil mi? iki, dört, altı, sekiz, otuz iki parça. Kaç tanesi taranmış? iki, dört, altı, sekiz tanesi. Bakın sekiz bölü otuz iki. ikiye bölersek biz bunu dört bölü on altı yazabiliriz veya iki bölü sekiz yazabiliriz veya bir bölü dört yazabiliriz. Şıklarda iki bölü sekiz var. Cevabımız C iki bölü sekiz olacak. doksan sekize bakalım. bir bölü üç artı dört bölü beş. Bakın paydalarını eşitliyoruz bunların. Kaç eşitleyelim? on beşte bunu beş ile bunu da üç ile genişletiyorum. beş kere bir beş, beş kere üç on beş artı üç kere dört on iki, üç kere beş on beş. Ne yaptı? Topladığımızda on yedi bölü on beş yaptı. Cevabımız D şıkkı on yedi bölü on beş olacak. doksan dokuza bakalım. Burada kesirleri A ve B vermiş. A'ya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da bu tarafta on iki. O zaman ne olacak? üç bölü on iki olmuş olacak A. üç bölü on iki. B'ye bakalım. B'de bir, iki, üç, dört, beş, altı. B'de nedir? bir bölü altı. A eksi B'yi soruyor bize. üç bölü on iki eksi bir bölü altı. Bu bir bölü altıyı iki ile genişletirsek üç bölü on iki eksi iki bölü on iki. O da kaç eşittir? bir bölü on ikiye eşittir. Cevabımız A bir bölü on iki olacak. yüze bakalım. beş bölü altı ile iki bölü üçü toplayalım. beş bölü altı artı iki bölü üç. iki bölü üçü genişletirsem iki ile beş bölü altı artı dört bölü altı eşittir dokuz bölü altı yaptı. Şimdi dokuz bölü altıdan da neyi çıkarıyoruz? bir bölü ikiyi. bir bölü iki ne demek? Genişletirsek üç bölü altı demek. dokuz bölü altı eksi üç bölü altı.
O da altı bölü altıya eşittir. O da nedir? bir olacak. Cevabımız C şıkkı bir olacak. yüz bire bakalım. İsterse bu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirebilirsiniz. dört tam bir bölü iki, hatta beş bölü on bir bölü ikiye eşittir. Bakın şu beş bölü on bir bölü ikiye eşittir. Şimdi dört tam bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak ya bakın yarım yarım bir bütün yapar. Bir bütünü eklersek dört bir daha ne olur? beş olur. beşten de üçü çıkarırsak sonucumuz ne olacak? iki olmuş olur. Cevabımız C şıkkı iki olacak. Bakıyorum yüz ikinci soruda. A bakın sıfır ile biri iki eş parçaya bölmüş. A nedir? bir bölü iki. B'ye bakalım. B ise iki tam bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış. iki tam üç bölü dört. Hatta bunu bileşik kesirde çevirebilirsiniz. iki kere dört, sekiz, üç daha on bir bölü dört yapıyor. Şimdi A artı B diyor. bir bölü iki ile on bir bölü dördü topluyorum. Ne yaptı? Bu da iki bölü dörttür. on üç bölü dört yaptı. Bakın şu bir bölü iki, iki bölü dört oldu. Şimdi B eksi A'yı bulalım. B eksi A nedir? E, on bir bölü dörtten bir bölü ikiyi çıkarıyorum. Yani iki bölü dördü çıkarıyorum. on bir bölü dörtten iki bölü dördü çıkardım. dokuz bölü dört olmuş oldu. Şimdi A artı B on üç bölü dört, A, B eksi A da dokuz bölü dört. Bundan çıkaracağız bunu. on üç bölü dört eksi dokuz bölü dört ne olur? on üçten dokuz çıktı. dört bölü dört olmuş oldu. O da bire eşittir. Cevabımız nedir? bir olmuş olacak. yüz üçe bakalım. yüz üçüncü soru. Şimdi bir bölü iki ile bir bölü üçü toplayıp buraya yazacağız. Toplayalım. bir bölü iki artı bir bölü üç. Nedir arkadaşlar? Bunları paydalarını eşitleyelim. Bunu üç ile, bunu iki ile. üç bölü altı artı iki bölü altı ne yaptı? beş bölü altı oldu. Burası beş bölü altı. bir bölü üç ile bir bölü dördü toplayalım. bir bölü üç ile bir bölü dördü. Bunu dört ile, bunu üç ile genişletiyorum. dört bölü on iki, üç bölü on iki daha yedi bölü on iki. Burası ne yaptı? yedi bölü on iki yaptı. Sonra bir bölü dört ile bir bölü altıyı toplayalım. bir bölü dört artı bir bölü altı. Bunları da on ikide eşitleyelim. Bunu üç ile, bunu iki ile. üç bölü on iki, iki bölü on iki daha beş bölü on iki. Burası ne yaptı? beş bölü on iki yaptı. Şimdi bunları toplayalım. beş bölü on iki ile yedi bölü on ikiyi topladım. Buraya yazdım. on iki bölü on iki yaptı. beş bölü altı ile yedi bölü on ikiyi toplayacağız. beş bölü altı artı yedi bölü on iki. Bakın bunu iki ile genişletirsek on bölü on iki yaptı. O da on yedi bölü on iki yaptı. Burası da nedir? on yedi bölü on iki. Şimdi soru işareti olan yere ise on yedi bölü on iki ile on iki bölü on ikiyi toplayacağız. Paydaları aynıysa paylar toplanır. yirmi dokuz bölü on iki yapar. Onu da tam sayılı kesre çevirirsek yirmi dokuzun içerisinde on iki iki defa iki tam beş bölü on iki yapmış oluyor. iki tam beş bölü on iki. Bakıyorum D şıkkı olmuş olacak cevabımız. yüz dörde bakalım. yüz dörtte burada bir kural vermiş yukarıda. A bölü C diyor. Yani A'yı C'ye bölmüş. Yani üç bölü altı artı B bölü D diyor. on iki bölü yetmiş iki. Arkadaşlar on iki bölü yetmiş ikiyi sadeleştirebilirsiniz. on iki yetmiş ikinin burada yetmiş iki on ikinin altı katıdır. Yani her ikisini de altıya bölersek bir bölü altı yazabilirim. Yani üç bölü altı artı bir bölü altı ne yaptı? dört bölü altı. Şıklarda dört bölü altı yok. Bunu da sadeleştiririz iki ile. iki bölü üç. Her ikisini de ikiye böldüm. Sadeleştirdim. Cevabım ne oldu? iki bölü üç B şıkkı olmuş oldu. yüz beşe bakalım. Bir pastanın üç bölü beşi yenirse geriye kaçta kaçı kalır diyor. Bakın bir pasta beş bölü beş bir bütündür. üç bölü beşi yenirse geriye ne kalır? iki bölü beşi kalmış olur. Cevabımız B şıkkı iki bölü beş olacak. bir bölü dördü üç yüz elli litre su alıyorsa tamamını soruyor. O zaman üç yüz elli ile dördü çarpıyorum. Tamamı bin dört yüz litre su almış olur. Cevabımız Denizli olacak. yüz yediye bakalım. Zeynep parasının iki bölü beşini harcamış. bir bölü beşini de kardeşi Duru'ya vermiş. iki bölü beş ile bir bölü beşi gitti. üç bölü beş. Tamamı paranın beş bölü beş olduğu için beş bölü beşten üç bölü beşi çıkardığımızda kalan iki bölü beş olmuş olur. Cevabımız B şıkkı olacak. yüz sekize bakalım. üç bölü on biri otuz altıymış. Bakın arkadaşlar üç bölü on biri otuz altı ise bu ne demek? Bir bütünü on bire bölüp üç parçasını almak demek. O zaman bir bölü on biri ne olur? üçe bölersem on iki olur. Bize neyi soruyor? yedi bölü on birini soruyor. Yani on birde bir parçası on iki ise yedi parçasını bulmak için on iki ile yediyi çarpıyoruz. on iki çarpı yedi ne yapar? seksen dört. Cevabımız ne olacak? C şıkkı seksen dört olmuş olacak. yüz dokuza bakalım.
Burada yirmi tane varmış. Burada da otuz tane bilye varmış. Birinci kutudakilerin bir bölü dördü diyor. yirmiyi dörde böldüm. beş tanesi. E, ikinci kutudakilerin de bir bölü altısı diyor. otuzu altıya böldüm. beş tane. Bunları üçüncü kutuya atıyoruz. Kaç tane attık üçüncü kutuya? on tane. Cevabımız Denizli on olmuş olacak. yüz ona bakalım. sekiz dilim pasta var. iki dilimini Ecrin, üç dilimini Zeynep yemiş. beş dilimini yemişler. Geriye kaç dilim kalmış? üç dilim. Yani üç bölü sekizi kalmıştır. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Burada cevabımız. Peki. yüz on bire bakalım. Bir araç gideceği yolun bir bölü dördünü gitmiştir diyor. Eğer seksen kilometre daha gitmiş olsaydı yarısını. Bakın şöyle çizerek göstereyim. bir bölü dördünü gitmiş. Yani dörde bölüyorum yolu. Bir parçasını gitmiş. Şimdi seksen daha gitseydi yarısı. Yarısı ne oluyor? Zaten yarısı iki parça değil mi? İki parça. Demek ki bir parçası kaç eşit bu yolun? seksene. Bize yolun tamamını soruyor. Yolun tamamı seksen dört parça olduğu için seksen çarpı dördü çarptığımda üç yüz yirmi kilometre olarak bulurum. Cevabım üç yüz yirmi C şıkkı olacak. yüz on ikiye bakalım. üç bölü on ikisini sonra bir bölü altısını okuyor diyor. Toplayalım okuduğu sayfaları. üç bölü on iki artı bir bölü altı. üç bölü on iki artı iki ile genişlettiğimizde iki bölü on iki eşittir beş bölü on ikisini okumuş. Tamamı kitabın on iki bölü on iki olduğu için geriye ne kalmış? yedi bölü on ikisi. Yani yedi bölü on ikisi neymiş? yüz kırk. Şimdi ne demek bu yedi bölü on iki? on ikiye bölmüş, yedi parçasını almış. Yani yedi parçası yüz kırk ise bir parçası ne olur? Bir parçası yüz kırkı yediye bölersem yirmi olur. Tamamını soruyor bize. Tamamı da yirmi ile on ikiyi çarparsak iki yüz kırk sayfa olmuş olur. Cevabımız nedir? iki yüz kırk Ceyhan olacak. yüz on üçe bakalım burada. yüz on üçte ne diyor? Su satan Hüseyin suların üç bölü yedisini satıyor. Şimdi arkadaşlar üç bölü yedisini sattıysa geriye dört bölü yedisi kalmıştır. Çünkü suyun tamamı yedi bölü yedi. üç bölü yedisini çıkardım. Geriye dört bölü yedisi. Bu da kaç eşitmiş? altmış dörde. dört bölü yedisi altmış dört ise altmış dördü dörde böldüm. bir bölü yedisi kaç eşittir? on altıya eşittir. Bize kaç şişe su satmıştır diyor. Şimdi üç bölü yedisini satmıştı. bir bölü yedisi on altı ise üç bölü yedisi ne olacak? on altı ile üçü çarptığımızda kırk sekiz olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C şıkkı kırk sekiz olacak.
yüz on dört. Hakan elindeki bilyelerin bir bölü üçünü arkadaşına verildiğinde elindeki bilyelerin otuz tane azalıyor diyor. Bu demek ki bir bölü üçü kaça eşit? otuza. O zaman tamamını bulmak için otuzla üçü çarpıyorum. doksan tane olacak. Tamam arkadaşlar, cevabımız B şıkkı olacak. yüz on beşe bakalım. iki bölü üçü altı yüz litre su alan havuzun diyor. Bakın iki bölü üçü altı yüz litre ise bir bölü üçü ne yapar? ikiye bölersek üç yüz litre yapar. Tamamını bulmak için de üç yüz ile üçü çarparım. Tamamı havuzun dokuz yüz litre yapar. Bu havuzun iki bölü beşini soruyor bize. iki bölü beşi ne demek? beşe bölüp iki ile çarpmak demek. dokuz yüzü beşe bölüyorum. yüz seksen. Bunu da iki ile çarpıyorum. yüz sekseni. Ne yaptı? üç yüz altmış olacak. Doğru cevabımız nedir? üç yüz altmış. B şıkkı üç yüz altmış olacak. yüz on altıya bakalım. Aynı sınıfta okuyan Gamze verilen ödevin beş bölü sekizini, Derya üç bölü dördünü bitiriyormuş. Şimdi paydalarını eşitleyelim bunların. Gamze neymiş? beş bölü sekiz. Derya üç bölü dört, altı bölü sekiz yani. Aradaki fark nedir? bir bölü sekiz. bir bölü sekiz kaça eşit? yirmi dörde. E bize tamamını soruyor. O zaman yirmi dört ile sekizi çarparsak biz tamamını bulmuş oluruz. sekiz kere dört otuz iki. Elde var üç. sekiz kere iki on altı. yüz doksan iki tamamı yüz doksan iki soru olmuş olacak Denizli cevabımız. yüz on yedi bir arabanın benzin deposunun üç bölü sekizi doludur diyor. otuz iki litre deponun yarısı dolacakmış. Bakın bir bölü sekizi otuz iki litreymiş. Neden? Çünkü üç bölü sekizi doluymuş. Yarısı ne demek? dört bölü sekiz. otuz iki litre bir bölü sekize denk geliyor demek ki. Tamamen doldurulması için kaç litre ilave edilmelidir diyor. Şimdi bakın üç bölü sekizi dolu zaten. Bize ne lazım? beş bölü sekiz lazım. Yani beş bölü sekiz, beş parça daha lazım. Bir parçasını ne bulmuştuk? otuz iki. O zaman otuz iki ile beşi çarparsam ben yüz altmış litre daha ilave edersek depomuz dolmuş olur. Cevabımız A şıkkı olacak. yüz on sekize bakalım. Bir torbada mavi ve kırmızı bilyeler vardır. Tüm bilyelerin beş bölü sekizini oluşturan kırmızı bilyeler mavilerden yirmi dört fazlaymış. Bakın beş bölü sekizi kırmızıysa, bakın beş bölü sekizi kırmızıysa üç bölü sekizi mavidir. Çünkü tamamı ne olacak? sekiz bölü sekiz. Aradaki fark nedir? beş bölü sekizden üç bölü sekizi çıkardığımızda aradaki fark iki bölü sekizdir. Bu da kaça eşit? yirmi dörde eşit. iki bölü sekizi yirmi dört ise bir bölü sekizi ne olur? on iki olur değil mi? bir bölü sekizi on iki olur. Çünkü iki parçası yirmi dört ise bir parçası on iki olmuş oluyor. Tamamını bulmak için sekiz ile on ikiyi çarpıyoruz. doksan altı. Cevabımız B şıkkı doksan altı olacak. yüz on dokuza bakalım. iki bölü beşi dolu olan deponun içinden suyun yarısı kullanıldığında, bakın iki bölü beşi ne demek deponun arkadaşlar? beşe bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş. iki bölü beşi doluymuş. Yani iki parçası dolu. Yarısını kullanırsak şu bir parçayı kullanmış oluruz. Bakın şunu kullandık. Geriye ne kaldı? Bir parça kaldı. Depoda altmış litre su kalıyormuş. Yani bir parçası altmış litre. Bize tamamını soruyor. Tamamı kaç parçaydı? beş parça. altmış ile de beşi çarparsam tamamı üç yüz litre olmuş olur. Cevabımız Denizli olmuş olacak. Evet, yüz yirminci soru. Sevgi ödevinin birinci gün bir bölü dördünü, ikinci gün iki bölü beşini yapmış. Üçüncü gün kaçta kaçını yapmıştır diyor. Toplayalım bunları. bir bölü dört artı iki bölü beş. Paydalarını eşitliyorum. Bunu beş ile, bunu da dört ile. beş bölü yirmi artı sekiz bölü yirmi eşittir on üç bölü yirmi. Tamamı yirmi bölü yirmi olduğu için geriye ne kaldı? yedi bölü yirmiyi de üçüncü gün yapmıştır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da yüz yirminci soruya kadar çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda da kalan soruları bitirmiş olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.